Burası Davraz. Davraz'ın şu an dağlarındayız. Çok güzel bir hava. Biraz buzlanma var ama güzel bir gün bence. Şu gördüğünüz ufaklık çok güzel kayıyor. Vallahi helal olsun. O ikili kayak aletinden ben kaymadım hiç. Snowboard'dan kayıyorum ben. Ufaklık bile gerçekten çok güzel kayıyor. Maşallah var. Evet. Şu gördüğünüz zirveye doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Davraz'ın zirvesi. Kaymanın zevkini gerçekten bugün aldım. Geçen geldiğimde e, yeni öğrenme aşaması olduğu için fazla kayamadım. Ama bugün gerçekten güzel yani. Kayak çok güzel bir spor. Yani hepinize tavsiye ederim. Bütün vücudu çalıştıran sporlardan bir tanesi.